Güzel. yirmi küsür saniye yok şimdi bu yeteneğe. Kanka bunlar bir tık pushluyor, sen taptasın.
Ta tapa döndüm ya. Size gelmem diye düşündüm.
Ben alıştım oğlum. üç kamp bot Zegabon.
Yok o fix de şey. E, Rengar'ı görmek istedim. O da full clear atmış.
Arayın durun birbirinize. Ignite'ımız olsaydı bence kazanırdık. Ama Senna ile asla Ignite atacak range'e girmiyorsun. Heal daha mantıklı. Orada ortalık karışıyor gibi.
Ortalık bayağı karıştı ya.
Rengar da çok güçlü.
Adamlar. Evet.
E sen neler düşünüyorsun?
Cassiopeia biraz şey oynadı da.
Baktın mı kanka?
Ee, güzel olmuş. Beğendim. Kayn'ın win rate'i artar.
Oyuna artı bir yıl diyebilir miyiz?
Evet tabii tabii.
Hextech gelir mi? Altı patlar mıydı? Neydi? Silah kılıç mıydı?
Aga be, Katarina'nın eşyası. Gelmesin.
Gelmesin.
Abla şimdi senden şöyle bir şey isteyeceğim. Dal. Dal seninle girecek çünkü. Ben de geldim.
Milio'ya olabilir.
Aldım. Ya ben Adro seni çok seviyorum.
<laughs>
Bak sana hiçbir zaman bak şey pozisyona sokmuyorum. Ölü pozisyona sokmuyorum seni. Ama tam böyle limit test yapıyorum, anladın mı?
E yani. Ama ben de sonuna kadar güveniyorum yani.
Evet.
Zegarbi bunu hep diyor. Bana gank atmak çok hoşuna gidiyor.
Şey konu, konuşmama gerek bile kalmıyor yani.
E tabi oğlum, kaç yıldır beraber oynuyoruz.
Adama gir diyorum, sorgulamadan arada mesafe olmasına rağmen ghost'u basıyor, koşuyor yani.
Win oluyor çünkü. Yani adam da biliyor burayı kazanacağımızı. O yüzden kola güveniyorsun. En kötü flash milash bir şey almıştık yani. Geri çıkacağız yani. Gayet okeydi. Bayağı okeydi.
Yani.
Şey çok güzel olmuş bak, sen çok seversin onu. Base atınca can bana çok hızlı doluyor.
E, onu dakika şeye çekmişler. on dörde çekmişler galiba bir de Home Guard'ı.
Şey demiyorum, sığınağı demiyorum. Canın şu an daha hızlı doluyor normalden.
Ha.
Can ve manan galiba.
Anladım. Şey oyunu hızlandırma çabaları ya.
Minyonlar zaten deli gibi hızlı. Artık midle eşit zamanda gidiyorlar bota ve tapa.
Ha, onu gördüm. Dayı öldü.
Fena koşuyor minyon kanka, böyle sanki olimpiyatta şerefsiz nasıl koşuyor.
<laughs>
Bak çıkarsa bak aralarında fark açılıyor biliyor musun? Neeko oynamak çok daha zor.
Allah Allah.
Aynen bak. Bak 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 bota bak.
Aa, harbi lan. Hızları artmış.
Yarın yokmuş gibi koşuyor. <laughs> İnanılmaz. Böyle bir şey olabilir mi?
Ee, Rengar büyük ihtimalle size gelecek ya.
N F S Unbound oynuyorum ya. Sadece Unbound oynuyorum. Ben onu bayağı beklemiştim. Ama çok pahalı yani. Yalan yok. bin iki yüz liraya da. Baktım iki yüze düşmüş. Bir de paket olarak havada kaptım yani. Tüm paketi aldım. Unbound çok güzel olmuş ama. Araba oyunlarını seviyorsanız, arabaları seviyorsanız kesinlikle oynayın Unbound'u.
Ya bu Rengar nerede ya? Topa gidiyor. Gibi hissettim.
Ah, W yeseydi kestiydik bu ara.
Ee, botta, botta, botta check attı.
Nereden kırdı kanka? Fix.
Şuradan.
Orada.
Şöyle ufak bir sıkıntımız var. Ben altı olamadım ya. Gromp alınca altı olacağım. Ninja yapasım var. Bakalım bir deneyelim.
Bence Rengar da gelecek. O da o şu an kaçtır ki? Lethal Tempo Rengar. Oo. Kaldı mı acaba?
üç level de o yüzden kaybettik o adamı. Bu wave bounce'lanacak değil mi? Aynen, Rengar geliyor.
Tamam.
Tamam, ben de geldim.
Atlasın ya.
Aa, Rengar beni görüyor. Ah be, ulti basamadım. Emilio. Bekliyorum azıcık Rengar'ı.
Ben altı değilim.
Ee, gel girsene, Rengar'a gir. Tamam, aldık. E, talon geliyor, talon geliyor, talon geliyor. Adro.
Tamam.
Seninle... Tamam, okey okey okey.
İyi, onu da çıkarttık.
Ice Brain diyor. Ulan sus amına. Kafanı.
Sakin ol. Sakin ol şampiyon. Sakin, görüyoruz. Bak çıktık işte. Aynen öyle savaşırdık da yani.
Evet, şey devam ederdik bu arada. Şey Rengar'a dalmaktansa diğerlerine dönsek.
Fazla panik olduk.
Yemez belki.
Off stream oynuyorum yaz kanka. <laughs> Gece gece chill girdim falan yaz.
<laughs> Disguise.
<laughs>
Ee, dur bota geliyorum.
Çok fazla Türkiye'de kere var değil mi? Bu aralar çok dikkatimi çekiyor.
Kanka tutuyorum, aldınız orayı ya. Bence worth.
<laughs> Ona kafa atıyorsun da.
Yapacak bir şey yok. Nereye kaçabilirim?
Evet, yapacak bir şey yok. Hayır, seninle benim düşüncemi anlamadı orada. Çok sinir etti beni ya.
Wave gelince girsek daha sağlıklı olabilirdi aslında. Sanki kaçamayacaklardı.
Hayır, benim niyetim şuydu. Ultim de var ya.
Hı hı.
E, Senna direkt ulti atar önceden. Canlarını azaltır. Ben de ona göre ay- ayar yaparım diye düşündüm. Orada anlaşamadık işte.
E, bir genti.
In the void I had no one.
Biraz bana yazar.
I was a doomed outsider.
Biraz bana yazar.
Şu yüzde kalma olayını kuduruyorum ben ya.
Here, people are everywhere. And they are all mine.
Heh.
Yapma.
I can make a difference here.
Talon.
Bir canım var ya. Biri üflese öleceğim. Asi iyi vuruyor aslında ama. Burayı kapatır. Talon ne yapıyor lan? Talon flash at.
It's a good day.
Talon flash'ı yok. Talon flash'ı yok. Çok ayrı kaldık ya.
Kanka tek attı Talon.
Çok ayrı kaldık.
Bizim midi ben göremiyorum. Sen görebiliyor musun?
Yok, geldi adam şeye vuruyordu da.
Böyle yürüyor yani hani. Güzelsiniz oğlum. Ah. Ah lan. Helal. Kanka ölme de. Damage'a baksana.
Talon yok. Gözükmüyor.
Kanka başladı yine dınk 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 dınk.
Ben ben susturdum.
Dınk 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 dınk.
Susturdum.
Ben de atayım bir beş altı tane ona. İnanılmaz ya.
Hayır, orada dikkatim dağıldı. Nereye kaçacağımı şaşırdım ya.
Of of.
It's fight longer.
Yani beni niye pingliyorsun? Kendi başına ölüyorsun ya. Mal herif. Dari almış kendine eziliyor. Bir zahmet ezil yani.
O tekledim lan.
Helal.
İyi ben shutdown alayım diye ölmüş kral.
<laughs> Evet. Ultin de var. Bir de yoğumu almış yani.
Of.
Ben de aha şey Senna'ya dalıyor gördüm. Ya Milyonun flash'ı yok, haberin olsun. O adro.
Tek yedim.
Adro. Sıkıntı yok.
Bak paşam gelmedi kanka. Paşam zahmet etti. Ben dedi hiç şey yapmayayım.
Sadece bizi pingliyor. Seni pingliyor şu an.
Feed the beast.
Çıktım. Canı az. Tamam, bura bizim, bura bizim.
Vuralım.
Alamet düşmeden kuleyi alır mıyız?
Aldık.
Tamam, buna bir kafa daha attıracağız. Sonra ejdere döneceğiz. Play basit. Dari'nin abi Dari
Darius ne yapıyorsun Darius? Bence dümdüz dönelim ya. O attı zaten. Atamamış.
Stay alert.
atamadı.
Stay aggressive.
Okey zaten bir kule aldık işte. Alamet de almış gibi.
Seri alırsak bunu çok seri almamız lazım. Rengar base'den geliyor.
Aldık aldık. Denemeyecektir bile.
This skin is fashioned by life and honed by
Tamam, ultim geliyor. Ee, o
Çok ayrıldık.
hiçbir şey yapamazdık oraya.
Güzel.
Tamam, güzel, en kötü yani.
Paşama S S atayım. Dur Talon S S.
<laughs>
Dikkat. Ölmesin Talon'a. Yok vallahi bu oyun bizim bildiğimiz yoktu ya. Bakma dört sıfır gittiğine falan. Ben adamı görmedim.
Yok ya, hiç şey değildi, aktif değildi.
Hiç yok yani.
Kendi koridorunda topladı killleri.
Bence Riot'un çıkartacağı M M O oyununda çok başarılı bir oyuncu olabilir.
No compliments. I deal with large
<laughs>
Çar kasıyor çünkü bu.
Bireysel, evet.
Park etmiş. Mis gibi kasıyor yani aslanım benim. Hadi bakayım.
Bana bir beş yüz gold lazım. Power Spike.
Tell yourself you will live. Believe in and you will have a chance.
Bana da bir üç yüz doksan lazım. Talon tekler beni. Ultisi yok.
Ee, Kasi ile ben yokum.
Ne yapıyoruz kankam? Karar mı versek seninle?
Made their mistakes.
Koşuyorum. İsteyelim oraya, geldim ben de.
Bana atlamak istiyor, atlayamıyor.
Ama hayattayım.
Bu biraz tehlikeli.
Force'lamayın isterseniz Baron'a dönelim.
Bence Nash dönmeliyiz. Take kanka.
Geleceğim ben. Başlayın.
Darius, Darius. Söylememize gerek yoktur.
Tam geldim. Ee, çarpım yok ama aldık. O R P M ışınlanacak.
Karşı jungle yok.
T P geldi. Salalım. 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 Salalım.
Çarptı aldım.
Bir şeyler yazacak biliyor musun? <laughs> Nokta nokta.
Lan susturdum onu, görmüyorum.
This Darius. Peanut Brain <laughs> yazdı adam. <laughs> Peanut Brain çok iyiymiş. Peanut Brain.
Ulan ya.
Down there, I was Turret has been destroyed.
Of.
But I remember.
Tamam.
Gerçekten olabilir bu arada.
Memories comfort the closest companion.
Ya Dari Fight'te bir E atsın yeter. Başka hiçbir şey beklemiyorum adamın.
Peanut Brain. Ben bunu kullanırım gündelik yaşamda. Çok hoşuma gitti şu an. Hadi bakalım Peanut.
I was scared for a reason.
Yürü. Oynamada.
Oo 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 oo. Ne?
Nerede lan?
O.
Oğlum manyak mısın sen?
Gördü. Oo çok iyi oynadı, helal olsun.
Gerçekten tertemiz oynadı.
Konvoyu attı bana, ulti attırmadı.
Çok güzel oynadı çocuk kanka. Harbi efsane oynadı çocuk bu arada. <laughs>
Ulti attırmadı. Ölmüştü yoksa.
Uf.
Görüş nasıl aldı benim? Milyon mu gözüktü şu an?
Vallahi bilmiyorum ama gerçekten kankamı kesti diye demiyorum da çok güzel kesti.
Yo ya çok temizdi. Milyon trollü. Sana gerek kalmadı. Seninle aldı. Seninle basalım bakayım. Basmıyor. Ee, Ejder elli. Rengar'ın Blue'su çıkıyor. Ee,
Peanut. Helal oğlum Peanut Brain. Yani adam diyor, ben hakaret etmem. Kanka baron mu artık?
This world is changed.
Rengar ulti bastı beni görür görmez. Rengar arkadan atlayabilir. Dip dibe duralım. Tepki veririz. Aldım ben. Kaçtım. Ejder'i tek. Ben Ejder alayım mı ya hemen?
Tamam al al. Biziz.
Your team has destroyed a turret.
Çarpı harcamayayım olmalı.
Kanka Kenan komutan artı bitkinlik. Öldüm.
Olsun.
Keserim dedim ikisinde. Ama hiç gerek yoktu. Çıkmam lazımdı yani. Ama keserdim de gibi geliyor biliyor musun?
Gibi gibi.
Kanoslamış. Dedim belki araya girsem bir şaka patlar. Hem bitkinlik yedik. Ya Kanoslamış sanki çok çalıştıramam. Yüksek canlı oynamıyorum yani. Talon sürekli canı bir yapıyor sağ olsun. Yoğun mesai harcıyor bu konuda. Yeni kalkan yay da denenebilir. Veya yok, azaltmayacağım lan canımı. Pozisyon alacağım.
The things we carry should lift us up, not weigh us down.
Evet, kalkan vermiyor ama A D veriyor.
Memories, love, and hope that light
Aa!
N T. Helal oğlum.
Oğlum fark etmedim. Ça Aa!
Enemy is unstoppable. An ally has been slain.
Beynim çalışmadı o an.
An enemy has been slain.
N T kanka.
I came back for the others who
Of, çalsam bitmişti oyun ya.
Sıkıntı yok.
Rengar'ın ayakkabısı yok, itemlerine bak. Üç tane item var.
Rengar ruh hastası bu arada. Kenan çok güçlü. Şu an Talon gelirse ölürüz biz. Neyin peşindeyiz acaba?
Survival means never stopping. The void knows that too.
Onu kır da anlasınlar burada birilerinin olduğunu. Rengar bot.
This is my home. Learn from me.
beş yüz altın. Acil.
Kuşları al. Mid wave'ini al.
üç yüz kaldı.
I won't quit.
iki yüz gold. Midwave yeter ya.
Rengar ulti basıp atlamasın kafana. Baron wave. Evet.
Power, not hate.
Talon aşağıda.
Gelemiyorum kanka.
Ally has been slain.
Çok dip dibe. Mehmet Mehmet. <coughs>
Şu görememe olayı çok O P değil mi ya? Buradayız ama yokuz.
Hold our ground. Attack them in theirs.
Wake me on the Go die.
Rengar. Jinx ulti ya.
Kan susamış bitti. Kanka dur.
Dalmıyorum ya da.
Divine.
Talon. Yani.
Tekledi Talon. Sen neydi? Seninle o kadar önden gitmemeli bence. Adam yorulmadı yani.
I can make a difference here.
Jinx toplayacak oraya. Dikkat.
Dari. Abi flash.
Darius. Seçemedi Darius ne yapacağını. Peanut Brain kardeş.
Evet.
Rengar da güçlü oğlum. Rengar da güçlü.
Hala yazı yazıyor ya.
Midimiz yok, ondan kaybediyoruz. Tahsiller de alabiliriz aslında. O da değişti. Uzun kılıç alayım da. Ruh kanka alırsak statik hançerimiz oluyor.
Benim ultim var. Kenan yok. Sen yetişeceksin aslında.
Ben bindim bindim.
Başlamayı öneriyorum.
Here, people are everywhere. And they are all
Rengar ve Talon deneyecek büyük ihtimalle de.
Okey.
Ama aldık bunu.
T P kaçalım kaçalım kaçalım.
Dalmayalım, dalmayalım.
Çıkıyoruz he.
Aha.
Bırak kanka onu.
Alırım ki bunu. Aldım. Yavaş.
Sen aldın da bak burada bunlar ölüyor. Ben ta geriden geliyorum. Talon var burada.
Ya Jinx ulti. <sighs> Neyse ejderi aldık.
I came for the hunt. But I'll stay for
Sen dahil olamadın ya.
Evet, Talon çok darlıyor. Yürütmüyor ki.
Oha, senin W de patlatıyor.
E tabi.
Fear the Void King.
Bu adamlar hangi wave'i nasıl getirecek ki?
Yani.
Slow da atıyor değil mi? Aynen.
Mükemmel bir şey şu. Baron ya. Bence Cassiopeia'mız var. Çok hızlı alırız bunu.
Tamam. Geldim. Direkt başla.
Gitti Baron. Baron yok şu anda.
E, şey Rengar alınmaz mı?
Free.
Neyse. Rengar'ı yolda. Aa, burada biri var.
Jinx şu an iyi durumda. sıfır ikiydi ama sekiz iki yani.
Bir saniye.
It's fight or flight. Only now I do not run.
Güzel. Top'a gidelim bence. Bot da olabilir. Kanka mükemmelsin.
A moving target lives longer.
Bot bot.
Adro.
Zegabon.
Bir yandan sevgilimle konuşuyorum.
<laughs>
Bir yandan Rengar'ı kesiyorum.
Of.
Çok iyiydi ya. E, ultim geldi benim bu arada. Gireceğim oraya.
Tamam.
dört, üç, iki, bir. Korkutuyorum, korkutuyorum, korkutuyorum. Oha, ölüyorum, ölüyorum. Jinx öldü. Nice.
Bitti maç.
Devam.
Vallahi E bastı kazandırdı. İşe yaradı adam.
Dedim ya zaten öyle olacaktı diye.
Flash yokmuş. G G. <laughs> Çok daha erken bitebilirdi bu oyun.
Evet. on dakika önce biterdi.